İstiklal Mücadelesi'nin 100. yılı münasebetiyle ikincisi düzenlenen İnebolu Şerife Bacı İstiklal Yolu Koşusu'na hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet, koşucularımız geliyor. 162.
4. Uluslararası İstiklal Yolu Şerife Bacı Yarım Maratonu 19 Kasım 2023 tarihinde İnebolu'da yapılacaktır. Maraton 2 kilometre halk koşusu ve 21 kilometre kategorilerinden oluşmaktadır. Türkiye genelinde yapılan maratonlardan farklı olarak maraton öncesi 18 Kasım 2023 tarihinde İnebolu'da saat 19'da tüm sporcu ve sporcuların katılımıyla beraber temsili Şerife Bacıların katıldığı bir fener alayı yapılacaktır. Balkan Ülkeleri Dostluk Derneği olarak başlattığımız İnebolu 9 Haziran Spor Kulübü ve İnebolu Belediyesi ve İnebolu Kaymakamlığı tarafından organize ettiğimiz maratona tüm koşu dostlarımızı denizin ve mavinin buluştuğu İstiklal Madalyası'nın İnebolu'ya davet ediyoruz. Eşsiz coğrafyada koşmaya, Türkiye'nin her coğrafyasında katılacak tüm sporcu gönüllerimize destek amacıyla konaklama ve araç tahsisi de yapıyoruz. Onları burada tarihi dokuyu anlatıyoruz. Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünü anlatıyoruz. İnebolu ve Kastamonu'nun tarihteki rolünü anlatıyoruz. Kurtuluş Savaşı zamanında bu vatan için can veren binlerce kahramandan biri olan Şerife Bacı İnebolu'nun İstiklal Madalyalı tek ilçe olduğunu, Mustafa Kemal Atatürk'ün Şapka Kanunu'nu burada açıkladığını, Kurtuluş Savaşı'nda kazanılmasında buradan giden silah ve cephanelerin çok önemli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Uluslararası İstiklal Yolu Şerife Bacı Yarım Maratonu'nun amacı İnebolu'nun tarihteki yeri, Şerife Bacı'nın İnebolu'nun ve vatanımızın kurtuluşundaki katkılarını daha iyi anlatılması amaçlanmaktadır. 18 Kasım 2023 tarihinde tüm sporcu dostlarımızı İnebolu'ya bekliyoruz. İnebolu'da buluşmak üzere efendim.
İnebolu 9 Haziran Spor Kulübü olarak bizler organizasyonunda bulunduğumuz bu sene dördüncüsü yapılacak olan İnebolu İstiklal Yolu Şerife Bacı Yarım Maratonu'na tüm spor dostlarını bekliyoruz. Bizler inanıyoruz ki burada sadece bir koşu olmayacak. Kurtuluş Savaşı sırasında Kastamonu ve İnebolu insanının kahramanlığını göreceksiniz. Şehit Şerife Bacı'nın hikayesini dinleyerek hüzünleneceksiniz. Kahraman İnebolu kayıkçısının gemilerle gelen cephaneyi 2,5 sene boyunca sahile nasıl çıkarttığını ve bu cephanenin nasıl taşındığını, cepheye nasıl taşındığını göreceksiniz. Koşu sonrası burada unutamayacağınız hatıralarla ayrılacaksınız. Mustafa Kemal hadi deyince onun peşinden sorgusuzca giden bir halkın torunları olarak sizleri İnebolu'ya bekliyoruz.
Evet.
Hasan abi. Hasan abi.
Tebrik ediyoruz.
Bravo! Tebrikler.